iki bin yirmi bir yılını yatırım yılı ilan ettik. Dolayısıyla dedik ki biz ülkemize güveniyoruz, insanımıza güveniyoruz, yaptığımız projelere güveniyoruz, ekibimize, kadromuza güveniyoruz dedik ve iki bin yirmi bir yılını yatırım yılı ilan ettik. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmiye göre hem ciromuzu hem satışlarımızı yüzde elli arttırdık. Şu anda iki bin yirmi bir yılı bitmemesine rağmen Allah'a hamdolsun bu hedeflerimize yaklaştık. Dediğim gibi Akyapı olarak büyük bir cesaret örneği gösterip böyle bir projeyi hayata geçiriyoruz ki bu projenin yatırım bütçesi sekiz yüz elli milyon T L. Big Country villa projemiz ve bir sanayi projemiz daha başlayacak. Yine Hadımköy bölgesinde, onlarla ilgili bilgi veririm. Toplam üç projemizin yatırım tutarı bir milyar yedi yüz elli milyon T L. Akyapı'nın önümüzdeki üç yılda yapacağı projelerin yatırım tutarı. Burası eski bir teknoloji fabrikasıydı. Eski Netaş arazisi diye bilinir. Ee, eski binaları yıkmaya başladık. Ee, şu anda inşallah e, akabinde burada hızlı bir şekilde ki şu anda inşaat anlaşmaları da yaptık. Biraz da evvelde içeride gördüğünüz e, örnek dairelerin birebir aynısını inşallah burada yapacağız. E, burası sloganımız Ümraniye'nin en nefes alan projesi. Ortadaki on yedi on sekiz bin metrekarelik yeşil alanımız otopark onların altına girmiyor. Dolayısıyla oraya çok köklü, buraları ileride böyle yemyeşil, çok fazla büyüyecek bir e, koruluk olan bir yer olarak düşünüyoruz. E, yüksek tavanlarıyla, işte Millet Bahçesi'ne olan yakınlığıyla e, nitelikli, kaliteli bir proje olacağını düşünüyoruz.
Alemdağ Caddesi İstanbul'un en kıymetli caddelerinden bir tanesi. Hemen önümüzde metro çıkışı var. Hatta metro istasyonu bu mevcut araziden terk edilerek yapılmış bir e, istasyon. E, böyle bir projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. İnşallah konut ve ticari alanlardan oluşan e, bir karma proje. Ümraniye'nin manasına biraz araştırdık. Ümraniye ne manaya geliyor diye. Ümraniye'de toplumlarda refah ve mutluluk manasına geliyormuş. Biz de tabii Ümraniye'nin en nefes alan projesi mottosuyla çıktık. Onun da aslında bir sebebi var. Yani hem e, ismi Limonlu Bahçe Konakları, limon malumunuz hem ferahlığın, zindeliğin, tazeliğin bir sembolü ve projemizin özellikleri, teknik özellikleri itibariyle de aslında tam da e, bu limonun ferahlık, zindelik ve tazeliğini yansıtan özelliklere sahip.
Bundan dolayı da Ümraniye'nin en nefes alan projesi ismini koyduk. Projemiz, e, küsuratları söylemiyorum, elli iki bin metrekare net arazisi üzerine kurulan bir proje. Yaklaşık yüz doksan iki bin metrekare bir inşaat alanımız var. on beş bloktan oluşuyor. bir artı bir hiç koymadık projemize. Daha aile hayatı ortamı olsun diye iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir daire tiplerinden oluşuyor. En önemli özelliği de altı ila sekiz katlı konutlardan oluşuyor. Birer katta dükkanlar var. Çevremizde malum yüksek binalar, yirmi dokuz otuz katlı binalar varken bu projede tabi buranın imarından dolayı dokuz katlı toplam, e, dükkanla birlikte ama konutlar altı ila sekiz kat arası. E, bu tarz bir proje, e, yapıyoruz. beş yüz dokuz tane dairemiz var ve yüz kırk sekiz tane de ticari alanımız var. Cadde üstü mağazamız var. Ümraniye'nin en nefes alan projesi dememizin sebebi şu. Birkaç tane sebebi var. Birincisi, biraz önce siz de örnek daireleri gezdiniz. üç metre on santimlik net kat yüksekliğimiz var. Yani hani eski Osmanlı evlerine gittiğiniz zaman bir ferahlık hissedersiniz. Aslında orada işte dört metre, dört buçuk metre gibi kat yükseklikleri vardır. Ondan dolayı bu ferahlığı hissedersiniz. Biz de o ferahlığı imarımızdan kaynaklı bu toplam dokuz kat olduğu için biz yüksek tavanlı bir proje yapalım ve konak havasında, konak tarzında olsun diye düşündük. Yine kapıların yükseklikleri iki kırk net. Yani bunu şöyle kıyaslayabilirsiniz. Mesela TOKİ konutlarında kat yüksekliği net iki kırk iki ellidir. Nitelikli, e, konutlarda iki yetmiş iki sekseni geçmez ama burada üç on yüksekliğinde yaptık. Balkonlarımızı gördünüz. Yani dört artı bir dairelerde, e, yirmi metrekare gibi balkon var. E, bu hepsinde, e, standart değil. yirmi metre olan var, işte on sekiz me-, metrekare olan var gibi. Ama özellikle bu pandemideki insanların işte doğaya olan ihtiyaçları, daha, e, havayla temas etme ihtiyaçlarından dolayı balkonları oldukça büyük yapmayı tercih ettik. Bu da aslında isminin de Limonlu Bahçe dememizin sebebi de projemizin bu özelliklerinden geliyor. Yani yatay bir mimari ve yüksek tavanlı konak tarzında bir projeyi hayata inşallah geçirmiş olacağız. Projemizde ticari alanlarımız var. Malum burası Alemdağ Caddesi, ticaretin kalbi diyebileceğimiz bir noktada.
Bu arsamız bizim ada şeklinde, yani dört tarafı yol. Dört tarafı yol olduğu için biz dört tarafına da cadde mağazası dükkanlar koyduk ve toplam yüz kırk sekiz tane cadde mağazası dükkanımız var. Ticari alanlarımızın ismini de Başçarşı olarak, e, koyduk. Ve burada işte mağazalar, restoranlar, e, spor merkezi, özellikle projemizin içerisinde buna çok, e, önem verdik. İki sebebi var. Projemizde yaklaşık iki bin dört yüz elli metrekare kapalı spor salonumuz var arkadaşlar. iki bin dört yüz elli metrekare çok ciddi bir oran. Bunun sebeplerinden bir tanesi, özellikle pandemide insanlar malum dışarıya da çıkamadılar. Spor ihtiyaçlarını hiç dışarıya çıkmadan kendi projelerinin içerisinde rahatlıkla her türlü sporlarını yapabilecekleri bir ortam oluşsun. İkincisi de bu tür markalı konutlarda en çok şikayet edilen konulardan bir tanesi de aidatlar. Aidatların büyük bir kısmı da aslında sosyal tesisten geliyor arkadaşlar. Yani hepimiz muhtemelen bir site tarzı bir yerde oturuyoruz. Oturanlar bilir. Aidatların üçte bire yakın kısmı, e, sosyal tesisten gelir. Ama toplam oturanların yüzde onu bu sosyal tesisi kullanmaz. O yüzden de hep ağır gelir. Yani kullanmadığımız yere biz, e, niye bu kadar aidat ödüyoruz diye biz şöyle düşündük. Biz burayı site adına bir sosyal tesis işletmecisine verelim. Siteye ait bir yer ve oradan gelen kira getirisi buradaki aidatları düşürsün. Burada oturan sakinler de, e, belli bir oranda iskontolu olarak e, sosyal tesisten yaran-, yararlansınlar diye. Sosyal tesisimizin içerisinde işte kapalı yüzme havuzumuz, fitness'ımız, e, finamamız, e, Türk hamamımız, mini bir futbol sahamız, basket sahamız gibi, e, birçok, e, sporu yapabileceğimiz, e, imkanlar, e, mevcut. Yine ticari alanlarımızda da hani biraz daha, e, bizim özlemini duyduğumuz geleneksel alışverişin imkanını sağlayabilecek işte manavdır, bakkaldır, kasaptır, süpermarket gibi veya üreticiden tüketiciye direkt, e, ürünlerin pazarlanabileceği organik pazarlar, işte kafeteryalar gibi ve bu bahsettiğim sosyal tesisin içinde de pandemi şartlarında dahi aynı anda iki yüz elli kişinin spor yapabileceği bir, e, spor salonu ve sosyal tesis imkanımız var. Metrekare birim fiyatlarını şöyle söyleyeyim, biraz Ender Bey birazdan biraz daha detayına girer ama çevre projelerimize göre bölge ortalamasının daha altında, e, tutmayı biz, e, daha makul gördük. E, özellikle lansman döneminde inşallah ve, e, sos-, burayı yaparken de yani, e, satış ofisini dizayn ederken de tabii çok merkezi bir yerde olduğu için, e, yerimiz, konumumuz sürekli bir müşteri geliş gidişi oldu ve biz de buna kayıtsız kalmadık.
Ve e, bir ön talep topladık. Yani bu da çok memnuniyet verici e, ve yaklaşık projenin yüzde yirmi beşine yakın kısmının bir ön talebini toplamış olduk. İnşallah bunu şimdi bu lansmandan sonra satışa dönüştürmeye e, dönüştürerek inşallah e, hızlı bir satış organizasyonu gerçekleştirmiş olmayı düşünüyoruz. Projemiz e, Aralık iki bin yirmi dört gibi, yani zaten biliyorsunuz tüketici kanunda da otuz altı aylık bir e, teslim süresi var. otuz aylık, altı aylık bir teslim süresi sözleşmelerimize böyle yazıyoruz ama yaklaşık şu ana kadar beş binin üzerine konut yaptık. Hiçbir zaman e, bu otuz altı ay süresine teslim etmedik. Hep öncesinde teslim ettik. Siz takip eden arkadaşlarımız da bilir. Yaklaşık yirmi dört ay ile otuz ay arasında bir teslim süremiz bizim var. Projemizi Mahmut Bey'in dediği gibi Evrenol Mimarlık, çok nitelikli konut projeleri yapan bir mimari grup. Ee, Evrenol Mimarlık yaptı. İşte maketimiz burada. Örnek dairelerimizi biraz önce gördünüz. Ee, yine tüm e, iç dekorasyon projelerimizi Gönye Mimarlık, ki o da yine çok nitelikli e, konutların iç dizayn e, dekorasyon projelerini yapan arkadaşlarımız, onlarla çalıştık. Yani burada tüm disiplinlerdeki e, projelerimizi piyasadaki en iyi ve en tecrübeli gruplarla çalışmaya özellikle özen gösterdik. E, projemizin ortasında büyük bir peyzaj alanımız var. Bu peyzaj alanımızda altmış yedi çeşit bitki öngördük. E, yani e, yine e, bir sosyal e, festival alanı olabilecek bir e, yeşil ve çim alanımız mevcut. Site içerisine araç girişi çıkışı yok. Sadece taşınmalar veya ambulans için giriş çıkışa müsaade ediyoruz. Site içerisinde düz ve engelsiz bir ortam oluşturmaya çalıştık. Yani bir kademe veya kot farkı yok. O yüzden de hem tüm sakinlerin kendi dairelerinden sitenin her tarafını görebilecekleri, yani çocuklarını da mukayyet olabilecekleri, hem de işte yaşlılar ve engeller için de çok rahat, engelsiz bir ortam oluşturmaya çalıştık. Ee, yine e, projemizin içerisinde Limonlu Bahçe Anaokulu e, inşa edeceğiz. Ve bu sayede hem çalışanların, çocuklarını okul öncesi eğitimlerini aldırmak isteyen ailelerin İstanbul trafiğine girmeden, servis sıkıntısına e, katlanmadan direkt kendi oturdukları mekandan hemen elinden tutup götürebilecekleri bir anaokulu e, ortamı e, oluşturuyoruz. Ve yine peyzaj alanımızın içerisinde farklı yaş gruplarına hitap eden e, Oyun alanları dizaynı yaptık. E, ve bunlar da bu yaş gruplarına göre oyun alanları değişmiş olacak. Arazi Doğa Şehircilik, bilirsiniz birçok onlar da projeye, nitelikli projelere imza attılar. Onların bir arazisi, onlarla birlikte bir anlaşma yapmış olduk. Bir kat karşılığı tarzında bir anlaşmayla e, bu e, projemizi gerçekleştirmiş olacağız.